İsmim Nuh Avcı, Bandırma Tenis Kulübü'nün baş antrenörüyüm. Yaklaşık 7 aydır Bandırma'da bulunmaktayım. Daha önce İzmir'de ETV Tenis Kulübü, Kaya Tenis Kulübü. Tenis geçmişim yaklaşık 30 yıl önceden başladı. Silahlı Kuvvetler'de başladı. Hava Kuvvetleri Tenis Takımı ve Silahlı Kuvvetleri Tenis Takımı'nın kaptanlığını ve antrenörlüğünü yaptım. Ondan Silahlı Kuvvetler'den ayrıldıktan sonra Almanya'da Stuttgart Spor Akademisi'nde kısa bir deneyimim oldu. Şu anda da burada Bandırma halkına tenisi sevdirmeye, tenis sporunu tanıtmaya çalışmaktayım. Tenis küçük yaşta başlandığında büyükler için de aynı şey geçerli ama biz daha çok çocukların üzerine, geleceğimiz olan çocukların üzerine eğilmekteyiz burada. Tenis bireysel ve takım sporu olarak adlandırılabilir ama daha çok bireysel bir spordur. İki kişinin karşılıklı raketle, topla kort içerisinde belli bir ölçüler içerisinde fileyi karşı tarafa geçirip karşılıklı olarak sayı puan usulü oynanan bir spordur. Daha çok raket sporu olarak adlandırılabiliriz.
Evet. Hocam peki bu spora işte başladığımda ne kadar bir zaman gerekir o işte topu karşı tarafa geçirebilme becerisini kazanmak için?
Karşı tarafa ilk dersten itibaren geçirebilirsiniz. Kişinin geçmişte spor altyapısı varsa bunu birinci dersten itibaren yapabiliriz. Spor altyapısı yoksa bu 2, 3, maksimum 5 dersten sonra oynamaya başlar.
Bir maç yapabilmesi için yeterli mi 5 ders?
Minimum 10 saate ihtiyaç var maç yapabilmek için. Karşılıklı ralli 5 saatte tenisi karşılıklı hobi olarak oynayabilir. Ama maç düzeyi en az 10 saate ihtiyacı var.
Peki bu sporun bir yaşı var mı hocam? Kaç yaşında başlanmalı?
5 yaşından sonsuza kadar sürüyor. Yani 5 yaşında 5 yaşında başlayıp ondan sonra herhangi bir yaş sınırımız yok.
5, Tenis 5 yaşında.
Her yaşta bu aktiviteyi, bu sporu yapabileceğimiz bir spor.
Peki hocam şimdi mutlaka her sporun faydalarını zaten hep konuşuruz.
Evet.
Biliriz az çok. Ancak tenis nasıl bir fayda sağlıyor? Özellikle gelişim çağındaki çocuklara önerdiğinizi belirttiniz.
Evet.
Bu anlamda neler söyleyebilirsiniz?
Tenis çocuklarda önce büyükler için de geçerli bu söylediklerim. Fiziksel gelişimine çok büyük katkısı, denge, koordinasyon, çabukluk gibi fiziksel aktivitelerde gelişmesini, büyüme çağındaki çocukların daha dayanıklı, Koordinasyonu ve dengesi daha iyi bir şekilde yetişmesine katkıda bulunuyor. Mental olarak da erken karar verme yetisini çok hızlandıran bir spor. Ona çok büyük katkısı olan bir spor. Erken karar verme yetisi ne demek? Topa her vurduğumuzda bir karar veriyoruz biz. Ve satrançından da bir rol çalmış durumda. Birkaç hamle sonrayı da hesap ederek oynanan bir spor. Yani kısaca bu bizim mental gelişimize çok büyük katkı sağlamaktadır. Fiziksel olarak da çocuğun büyüme çağındaki çocuklar için söylüyorum, boyu uzamasında, kemik gelişiminde çok büyük katkılar sağlanmaktadır. Yetişkinlerde de ise belli bir yaşın üzerinde tenise başlandığında bu Chicago Üniversitesi'nin bilimsel araştırmalarında yayınlanmıştır. Alzheimer hastalığının önlemesinde çok büyük katkısı olduğu, çünkü beynin iki lobunu da çalıştırdığı bilimsel araştırmalarda kanıtlanmış bir spor. 65 tane öğrencimiz var. Bunun 8 tanesi performans, diğerleri hobi için, değişik yaş gruplarında hobi için oynamaktalar. Bizim Bandırma Tenis Kulübü olarak Instagram'da, Facebook'ta oradaki iletişim numaralarından bize ulaşıp bir randevu talep edip buraya geldikten sonra biz size tenisle ilgili bir randevu oluşturuyoruz ve deneme dersi yapıyoruz. Deneme dersinden sonra oynamaya karar verirseniz başlıyoruz. Tenise o şekilde başlamış oluyorsunuz.
Malzeme alıp mı gelmeleri doğru ya da sizle önce görüşüp sonra mı malzeme almalıyız?
Günlük sporda giydiği herhangi bir malzemeyle gelmesi bizim tercihimizdir. Raketi ve topu biz buradan temin ediyoruz. Sonra ders almaya karar verdiğinde ona uygun malzemeleri biz öneriyoruz. Ondan sonra kendisi o malzemeleri temin edebilir piyasadan.
Bir kriter var mıdır? İşte boy, kilo falan gibi ya da hani alınan malzemeler için söylüyorum.
Evet.
Herkes gidip alabilir mi?
Tenis raketini kesinlikle doğru değil.
Doğru mu yani bu şekilde?
Tenis raketinin seçimi çok önemli. Oyun seviyenizi, gelişiminizi direkt katkı yapan bir unsur. Raketin kişinin fiziğine göre büyüklüğü 27 inç, yetişkin raketi 25, 23, 21, 19 inçe kadar raket büyüklükleri var. Onun için sizin fiziğinize uygun, onun ağırlığı, kafa boyutu ve aynı zamanda sapının kalınlığı. Biz ona inç cinsinden tabir ediliyor. İşte kafa yapısı yetişkinlerde 98 ve 110 kafa arasında değişiyor. Küçüklerde ise söylediğim gibi 19 inçten 25 inçe kadar çeşitli boy ve kilosuna göre çocuğun hareket kabiliyetine, hala çocuğun savunma mı, hücum mu tenisi oynayacağına göre biz uygun raketi öneriyoruz.